Şimdi madem başlamıştık işte bu kanalın ilk videosudur, niye buradayım gibisinden konuşmaya, şimdi bir de şey anlatayım. İşte ne düşünüyorum, ne anlatayım, neler yapayım gibisinden. Şimdi önce şu Renault gitsin. O Renault gitmiyor. Şimdi mevzu şu. Ya genellikle motor üstündeyim. Okula gidiyorum. İşe gidiyorum. Yol yapıyorum. Bazen uzun yol gidiyorum. Bu İzmir oluyor, Ankara oluyor. İşte Kocaeli ve Edirne olabiliyor. Bu dört şehre gidiyorum. Baya baya gidiyorum hep. İşte kimi zaman arabayla gidiyorum, kimi zaman uçakla gidiyorum. Vallahi çok nadiren motorla gidiyorum falan da filan da. Şimdi aklımda bir uzun yol muhabbetim var böyle. Çok motoru dahil etmek istemiyorum onu vallahi. Bir üç beş kez yaptım, bir de çadırlı gittim, tek başımaydım falan. Yorul, yordu yani biraz. Neyse. Sonra aklımda şey var. İşte böyle konuşmadan belki fonda küçük bir müzikle birlikte on dakikadır, on beş dakikadır ne kadar işte bir videoya sığıyorsa, çünkü ne kadar çekerseniz çekin video kalitesine göre GoPro mudur neyse bilgisayar mıdır kendi zaten bölüyor bir on yedi dakika olarak bin seksen altmışta. İşte belki direkt salt dümdüz videoyu atarım. Hani ses olmadan konuşmadan biraz böyle gezersiniz yani benimle. Ki bu videolar çok kolay çıkıyor işte. Her video aslında öyle olabilir. Çok el kol hareketi yapmadığım, sohbet etmediğim videolar yani. Sonra ne var aklımda? Zaten böyle hani sohbet edebilirim. Gündem konuşabilirim. Kendimce bir şeyler anlatabilirim kendimden. Yani bunun üstüne hani çok abone, like bir yere kadar ama dediğim gibi bu yorum muhabbetleri beni çok sarıyor. Belki yorum gelir lan, yorumlar üstüne böyle oturur sohbet muhabbet kurabilirim. Bunları hep video üzerinden yapmaya niyetleniyorum. Bir oturup da birileri de didik didik yarışayım diye değil. Vallahi kim ne sorarsa ne ederse oturup buradan cevap verebilecek kadar saat motor üstünde oluyorum. Hiç merak etmeyin. Ya ben burada kendimi işte aslında biraz bastırıyorum, dinginliyorum. Yoksa kim ne yapsın benim motor saatimi?
Öyle aslında çok da böyle deli çılgın motor süren bir tip değilim de. İşte genellikle Sarıyer Avcılar yolu arasında gidip gelince, sonra şehre inince valla bir şımarasım geliyor. Arada gaz açıyorum, bir şeyler yapıyorum, eğleniyorum, eğlendiriyorum kendimi yani. İşte arada grup sürüşü olur, o olur, bu olur dediğiniz yerlere bakarım, çizerim, giderim. Takılırız yani, yaparız bir sürü bir şey. Ha, unutmadan aklımda şey var. Yani hem işe gidiyorum, hem okula gidiyorum, hem de yaşım dolayısıyla ailem ve çevrem pek olumlu bakmadı bu işe ama tabii ki son sözü kendi elime, kendi sorumluluğumda yaşayabilecek bir yaşta olduğum için, öyle de bir hayat sürdüğüm için valla bir Scott yapma çabasındayım. Merak ediyorum nasıl bir şey. Yani ne olduğunu tabii ki kağıt üstünde biliyorum, sohbetlerden, sağdan soldan, videolardan falan filan. Ama bir yapasım var. Yani altımdaki motorlu olmuyor ama bir şeyler ayarlayacağım ona. Kavga mı var? Yok. Sıkıntı yok. Yani bir sürü bir şeyler çıkarmaya etmeye çalışıyor olacağım. Öyle çok şey kovalayan biri değilim ya. Hani oha şu haber var. Şunu çalışayım okuyayım, sonra videoya content çıksın, tek teker atayım. Böyle redline'da ya bana göre değil. Yapana bir şey demiyorum. Ben yapana da helal olsun ama benlik bir durum değil. Hani ben oturup böyle çok deli hız yapmaktansa gerçekten böyle Transalp'imi alıp böyle uzun uzun böyle yavaş ağır yollar yapmak kafasında bir adamım, karakterim. Ona göre zaten sürüşümü de görürsünüz, anlarsınız, tanırsınız, edersiniz. Yani bunlar zaman gerektirecek şeyler benim anladığım kadarıyla. Şimdi ilk editlediğim videodan da bir bok olmaz. Konuştuğum videodan da bir cacık olmaz. O yüzden aslında çok da sallamıyorum bu aralar, kendimi küçük görüyorum yani. Ee, <laughs> abi Ortaköy bomboş. Onun dışında inatla düşünüyorum neler yapılabilir diye. Ha, ben durmadan motor üstüne anlattım da motor çok sardı şu an. Ee, aşırı fazla arkadaşlarımla görüşüyorum. Ve aslında ilk bu video çekme, YouTube muhabbetlerine başlama sebebimdir aslında. Hani motordan önce odur, böyle arkadaş sohbeti, bir sohbet kanalı açalım edelim diye.
Öyle bir şey olsun istiyorum. Ettiğim sohbetleri, arkadaş ortamımı işte çekip koyabilmek istiyorum. Umarım o videolar tutar. Benim en çok merak ettiğim konu o. Biraz çeşit olsun istiyorum kanalımda. Hani doğal olsun istiyorum. Böyle oturup da bir şeylere kasayım lan, şu kadar iş yapmam lazım, bu kadar, şimdi bu oldu, yok. Kafama esiyorsa konuşurum, esmiyorsa konuşmam. Yayınlamak istiyorsam yayınlarım. Beğenirsem atarım, atmam. Öyle takılmak istiyorum yani. Yani buradan benim elde edebileceğim nedir? Ben ne verebilirim, ben ne alabilirim gibi oturup düşündüğümde ya ben ne elde edebilirim? Allah, üç beş tane adam tanırım. İşte motor süreriz, sohbet ederiz, araba süreriz, bilmem ne. Ne yapıyorsam ortak edebilirim insanları. Yani o da çok tutarsak işte birbirimizi yani. Motor da tek süren bir adam. Çok böyle çok grup işleri bana göre değil yani. Ama neyse. Ya onun dışında da bir beklentim yok. Abi gelirim olsun, bir şeyim olsun. Ya belki bundan zaman sonra denk gelir, tutar, bir şeyler olur. Tamam mı? Ona bir şey diyemem. Ama en azından şu an herhangi bir koşuşturmam yok lan. Of, tek teker öğreneyim de. Tek teker atılan videolar fena ya. Şu iki yüz ellilik motor kullanıyorum ben. Anasını satayım, bir tane M T yedi alayım da tekerden inmeyeyim falan. Bana göre işler değil. O motor muhabbetlerine de daha sonra geleceğiz de dayım be. Yani bak, önüm arkam sağım solum bomboş. Yani bir saniye beklesen rahat rahat geçeceksin. Be amına koyayım. Rahat dur. Yani komik olmaz mı? Etrafta hareket edebilen cisim sayısı beş ve ben bir tanesiyle çarpışıyorum. Yani çarpışmanın üstüne yemin ederim iner bir de döverim adamı yani utancımdan. Salak saçma işler. Neyse bu kadar. Bu üniversite mi lan? İstanbul Aydın Üniversitesi. Hı. Ee, öyle işte. Yani cümle videoların büyük bir çoğunluğu ığlamayla, boş sohbetle, küfürle, işte takılmayla falan geçer yani. Bazen tabii yeri geldiği zaman oturup yorumuna göre, konusuna göre daha rahat, daha ciddi, daha iyi, daha hakim konuşabilirim. Öyle bir de bir dakikadan sonra kelimelerim artıyor ama anlattığım şey bir yere varmıyor. İşte orada uzatmış oluyorum. Bunun Türkçesi uzatmak. O yüzden şimdi susuyorum. Bu videonun da böyle sonuna gelmiş olalım.